Herkese merhabalar. Bugün sizlere korku oyunları camiasında büyük bir hype yaratan ve nihayet ilk resmi fragmanı yayımlanan bir oyundan bahsedeceğim. Oyunumuzun adı ILL. Rusya çıkışlı indie yapım şirketi Team Cloud'un 3 yıl kadar önce gizemli bir oynanış videosunu internete salmasıyla başlayan süreçte sona geliyoruz. Evet, gerçek olamayacak kadar iyi görünen bu oyun artık Steam üzerinden istek listemize eklenebilir duruma geldi. Ayrıca PlayStation 5 ve Xbox için de çıkacağı kesinleşmiş oldu. Fragman ve oynanış videosundan edindiğim ilk izlenime göre açıkça söyleyebilirim ki ILL gerçek olamayacak kadar akıcı ve pürüzsüz animasyonlara sahip. Fakat endişe verici kısım şu ki first person shooter tarzındaki yapımın sistem gereksinimleri henüz net değil. Dolayısıyla oyunu oynayabilmek için mevcuttaki sistemlerimiz yeterli gelecek mi yoksa NASA'ya elinizde boşta PC var mı diye sormamız mı gerekecek henüz bilmiyoruz. Bu açıdan konsol sahipleri çok daha şanslı durumdalar. En azından sistemin kaldırım endişesi yaşamadan öyle ya da böyle oyunu deneyimleyebilecekler. Neyse, ben yine de biraz temkinli yaklaşmayı tercih ediyorum. Çünkü muazzam fragmanlar ve oynanış videoları yayınlayıp sonrasında kabul edilemeyecek türden optimizasyon sorunları ve bug'larla dolu şekilde piyasaya sürülen nice oyunlar gördüm. O yüzden heyecanlı olsam da oyun ön siparişi açılsa dahi tam sürümü çıkıp ilk incelemeler yayımlanana kadar beklemeyi düşünüyorum. Evet, bakalım ILL yarattığı beklentileri karşılayabilecek mi? Çıktığı zaman kanalda değerlendirmesine muhakkak yer vereceğim bir yapım olacak. O yüzden takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.